Filiz filiz harelendim dağlara uymak için Kan gölünde kurulandım hayatı duymak için Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için Kavgalara kuyulandım sabah varmak için Katarlar gelir geçer bir geceden bir geceye Yüreğim yare yare iz bırakır bin acıya Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya denizlerde dalgalandım taşları oymak için doruklara sevdalandım ışığa doymak için ırmaklarda durulandım Dağları duymak için Irmaklarda durulandım Dağları duymak için Şarkılar gelir geçer Bir heceden bir heceye Yüreğim yare yare Yankılanır bin acıya Gün olur falanın, Karanlıklar bin parçaya gün olur falan. Karanlıklar bin barca.